Toma cavucada, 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 essa quentinha safada. Toma, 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 toma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Agam bugün yine sizlerin karşısına bir eğitim, taktik tarzı bir video ile çıktım. Geçen yapmış olduğum videoyu beğenmiştiniz. Gerçekten diğer videolara göre hani izlenmesi düşük olsa da diğer videolara göre etkileşimi iyiydi, izlenmesi iyiydi. O yüzden bunun ikincisini çekmek istedim. Bu arada o videoyu da ekranda gördünüz zaten. Evet agam, geçen videoda nasıl 1 ve 4 pozisyonlarından çıkılır, 1 ve 4 pozisyonlarında nasıl kazanılır, kaybetmeden, nasıl video çıkartılır tarzı bir video yapmıştım sizlere. Hani bunu beğenmiştiniz. O yüzden bugün de yakın temasta yapmanız gereken şeyleri göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Zaten introda gördüğünüz birçok fight'ta da bunları hani ben kendimde uyguluyorum. O yüzden onları da koymak istedim. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden izleyecek olan ve izlemiş olan herkese teşekkür ederim. Bir like ve bir aboneliği çok görmezseniz güzel olur. Seri bir şekilde taktiklere geçelim baba. Tamam agam. Şimdi bu arada bu anlatacağım taktikleri siz uyguluyor olabilirsiniz. Hani birçok kişi zaten artık oyunu oynamayı ve biliyorlar yani. Kendini birçok kişi geliştirdi. Ama bu göstereceğim taktikler daha çok hani böyle hani nerede ne yapacağını bilmeyen, yeni başlamış veya yeni başlamamış, uzun zamandır oynuyor ama fightlarda ne yapacağını tam olarak bilmeyen ve fightları kaybeden kişiler için olacak. Hani ben çok iyiyim, ben biliyorum diyorsan kardeşim videodan çıkabilirsin, sıkıntı yok. Tabi izlemek istiyorsan belki öğreneceğin bir şeyler vardır, sana hitap edecek bir şeyler vardır. Yine izleyebilirsin. Şimdi agam birinci taktiğimiz. Mesela yakın temasta diyelim şurada mesela rakibiniz. Tam olarak burada rakibiniz. Buradan fight atıyorsunuz. Adam duvarı kullanıyor. Mantıklı olan şeyi yapıyor. Duvarı kullanıyor, aklını kullanıyor. Siz buradasınız. Ters açıdasınız. Hani sol açıya sizin sol açınıza kalıyor. Adamın sağ açısı. Sizi vurması daha kolay. Çünkü hani sola peek atınca şöyle görünüyor mesela karakter. Sağ atınca böyle görünüyor. Anladınız mı? Hani görebiliyorsunuz. Solda mesela göremiyorsun. Ama aynı peek'i sağdan atsan görebiliyorsun. O yüzden sağ açı soldan daha kuvvetli oluyor. Daha iyi oluyor. Yani sol vurmanız daha zor oluyor. Ters oluyor çünkü. Şimdi böyle bir pozisyonda mesela ne yapabilirsiniz? Agam adamın önce bir tartacaksınız adamı. Mesela 2-3 mermi atarak prefire atacaksınız. Şöyle. Benim mermim bitti, bir dakika. Şimdi 2-3 mermi attınız, geriye döndünüz mesela, anladın mı? Hani adamın aklını karıştıracaksın. Sanki geriye gidiyormuşsun gibi. Şunu yaptın, geri döndün, bir daha döndün. Adamı korkutacaksın bir. Artı olarak adamı bir tartacaksın dediğim gibi. Joystick'ine falan bakacaksın mesela. Adam dümdüz çıkıyorsa mesela sen de ona göre eğimini alacaksın. Ona göre şurada durmanızla şurada durmanız arasında bile fark var bak, unutmayın. Çünkü adam şöyle çıkarsa mesela şöyle çıkacak.
Adam aim'ini buraya kilitleyecek. Sen burada durunca vuracaksın. Ama adam güzel joystick yapan biri ise mesela şöyle yapacak, seni vuracak. Veya şöyle yapacak, seni vuracak. Yani o yüzden adamı bir tartmanız gerekiyor. Önce rakibinizi bir küçümsemeyeceksiniz. Bakacaksınız, bir ölçeceksiniz. Ondan sonra diyelim bu açıdasınız. Rakibinizin bu arada halen hani burası bile sol açınıza kalıyor. Şu duvarı alsanız bile sol açı. Adam şuraya gelmediği sürece hepsinin solunuzda kalacak. Hani size daha kuvvetli vurabilir o isterse. Hele FPS'i sizden yüksekse içinizden geçer. O yüzden mesela adamla şöyle yaptınız ya, adamı korkuttunuz. Adam şöyle geldi. Kardeşim bak. Bir böyle yapacaksın, bir böyle yapacaksın bak. Bunu birçok kişi kullanmıyor. Hani oyuna yeni başlayanlar için konuşuyorum şu anda. Yani zıplayıp vurmayı birçok oyuncu kullanmıyor oyunda. Kardeşim bu zıplama tuşu boşuna gelmedi bu oyuna. Sen şöyle parkur yap diye gelmedi WoW'daki gibi. Sen bu zıplama tuşunu kullanacaksın. Vurdun, vurdun ve adamı aldın, anladın mı? Bu tuşu kullanacaksın. Artı olarak drop shot'ı kullanabilirsin mesela. Ters açındaysa adam tam gelirken şöyle yere yatarsın, adamın aim'ini kaldırırsın. Kaydırırsın. Kaldırırsın değil, pardon. Bir su içmem lazım.
Çok şükür yarabbim.
Agam dediğim gibi hani bu ters açı muhabbetlerinde şu zıplama tuşunu, şu drop shot'ı ve düzgün joystick kullanmayı öğrenmeniz lazım. Fight'ları kazanmak istiyorsanız. Baba ters açıda tak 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 yapacaksın. Hani joystick'i elinden bırakmayacaksın ya. Şunu yaparsan adam der ki ne yapıyorsun kardeşim sen? Tak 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 yapar gidersin lobiye. Yeni maça girersin sonra. Şimdi babacım ikinci taktiğimiz joystick. Şimdi joystick'le taktik mi olur diyeceksiniz. Kardeşim o atlama animasyonu ne lan öyle? Birçok kişi fight'larda mesela ne yapıyor? Ben bile bak yemin ederim. Bakın bunları size anlatıyorum. Hani ben kendim öğrenmişim, kavramışım artık. Ben anlatma seviyesine gelmişim. Ama ben bile bazen şu hatayı yapıyorum. Fight'larda mesela o an bir heyecan basıyorsa veya diyelim bir şey oluyor. Hani 4 kişi üstüne şöyle girse mesela illa bir panik oluyor insan için. O anda mesela joystick'i bazen aptalca kullanıyorum. Bunu yapmamanız lazım. Ya tabii bazen oluyor. Ben birçok zaman joystick'i düzgün kullanıyorum. Kardeşim joystick'i düzgün yapacaksın. Joystick'i ne çok hızlı böyle ateş gibi yaparsan bak yerinde sayıklıyor. Gördün mü? Karakter yerinde bak. Ne de çok yavaş. Kardeşim orta düzey yapacaksın joystick'ini. Orta düzey yaparsan adamın aim'ini şaşırtırsın, o adamı vurursun. Bakın zaten hani fight'ın %30'unu falan joystick'le alıyorsunuz. Siz bazen farkında olmuyorsunuz. Belki karşıdaki adam oyun bilgisi yok diye adamı vuruyorsunuz. Ama mesela sağlam bir oyuncu olursa sizin bot joystick'inize veya o yavaş yavaş yaptığınız veya böyle kendinizi böyle hani ultra profesyonel görerek çok hızlı joystick yapanlar var ya şöyle hiç parmağı durmayanlar. Şu an böyle hatta YouTube'da yakınlaştırma var. Parmağımı yakınlaştırıp bakın. Şöyle hani çok hızlı yapanlar hani bir şey yapmıyor. Yerinde sayıyor. Ama joystick fight'larda gerçekten düzgün bir şekilde yaparsanız ve joystick'in şöyle bir şeyi var.
Başkasının kontrol hassasiyetini alıp oynayan çok kişi var. Kardeşim bu joystick'i en azından bakın başka kontrolle oynuyorsanız alışmışsanız bir şey diyemem. Şu joystick butonunu bak geleceksin eline göre ayarlayacaksın. Bak parmağımı tam üstüne koydum. Parmağımın hafif böyle çevresi kadar büyük olacak, anladın mı yani? Çerçeve gibi düşünün şöyle. Hafif büyük olacak parmağımdan şöyle üstüne koyunca. Kalkıp joystick'i böyle yapmanın veya böyle yapmanın hiçbir anlamı yok. Senin parmak büyüklüğünde olacak baba bu joystick. Parmak büyüklüğünde olursa çok daha iyi olur. Çünkü daha rahat joystick yaparsın. Hani git geri hızlı yaparsın, anladın mı?
Tamam kardeşim.
Gençler, üçüncü taktik olarak size peek'ten bahsedebilirim. Peek'i nasıl kullanacaksınız? Babacığım birçok oyuncu peek tuşunu değil de yani şu direkt vücudunu göstererek peekliyor. Nasıl diyeyim mesela? Şurada adam var. Tamam mı? Şurada adam geliyor. Sen böyle çıkmak yerine böyle çıkarsan o adam dönüp seni vurabilir. Veya şöyle çıkarsan hani şöyle peeklersen sıkıntı. Bütün vücudunu gösterirsen mermi yeme olasılığın daha yüksek olur. Nasıl diyeyim mesela? Adam geliyor mesela. Adam özgüvenini topladı baba. Sana şöyle rush diyor, tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Şöyle mi çıkıyorsun? Bak. Bu arada bu anlattığım taktikler size basit gelebilir. Ama video başında da söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim, belki o an sesini kısmış olanlar vardır. Kardeşim bu taktikler daha çok nerede ne yapacağını bilmeyen ve yeni başlamış oyuncular için. Anladınız mı? Hani tabi yine ihtiyacı olanlar vardır. Hani oyuna uzun zamandır oynayıp bilmeyenler vardır aranızda. Kankacığım ben onlar için anlatıyorum. Bu adama sen sağdan şöyle bir peek attığın zaman bu adamın seni vurma olasılığı çok düşük oluyor. Neden biliyor musun? Şöyle kafanın ucunun görünmesi var. Bu arada peek'i çok ince atmak da var. Çok bakın şu da bir peek'tir. Şu da bir peek'tir. Bak silahımın ucu görünüyor. Bak şurada silahımın ucu görünüyor mesela. Ama şu da bir peek. Yani peek'in peek'i de var. O yüzden dikkatli atmanız gerekiyor. Ama kardeşim bu tuşu kullanmak her türlü faydalı. Niye diyeceksin? Mesela buradan bu adam geliyor ya. Sen buna çıkıp böyle yaparsan bu adamın eline aslında bir koz veriyorsun. Bu adam seni rahat vurabilir. Yani tabii vuracak bir adamsa rahat vurabilir. Ama sen şu şekilde peek tuşunu kullanırsan senin o adamın seni vurması fazlasıyla zorlaşacaktır. Çünkü sadece kafanın ucu görünüyor. Şu kafanın üst kısmı görünüyor. Zaten oyunda hasar bug'ı var. Yani birçok mermisi ya yemiyorsun ya da body sayıyor. O yüzden rahat rahat peek tuşunu kullanabilirsiniz.
Tabii efendim.
<clears throat> Dördüncü ve son taktiğimizi verelim. Geçen videoda da anlatmıştım. Belki o videoyu izlemeyip bu videoyu keşfette görenler vardır. Açı çekme. Babacım Ters açın bile olsa, bak ters açın bile olsa hiçbir zaman düz, yani kendi açın veya ters açın bile olsa hiçbir zaman adamın eğimine çıkmıyorsun. Ama çıkmayacaksın. Sana duvarcı mı diyor, pusucu mu diyor, ne diyorsa desin. Bu pusmak değil. Niye bu pusmak değil? Çünkü hani adamın gelmesini sessiz bir şekilde beklersen pusmak olur. Ama sen kalkıp infonu vermişsen, hani seni biliyorsa, o sırada fightlıyorsanız sen o duvarı kullanacaksın. Bu cover boşuna yapılmadı. Anladın mı? Bu cover boşuna burada yok. Sen bunu kullanacaksın. Ve hiçbir zaman o açıya çıkmayacaksın. Açıya çıkan kaybediyor. Anladın mı? Tabii karşındaki çok kötü bir oyuncuysa alabilirsin. Ama sağlam bir oyuncunun açısına çıkarsan kaybediyorsun. Kardeşim bu zıplamayı kullanacaksın. Joystick'i, peek her türlü kullanacaksın. Artı olarak açınıza çekerken genel olarak sağ açıyı kullanmaya çalışın. Mesela Toki'nin odasındasınız. Hemen Toki'nin odasına bir ışınlanalım. <clears throat> Baba geldik. Bak şimdi. Toki'deyiz, tamam mı? Sağ açıya çekmek var. Mesela şurada adam var. Adam böyle üstünüze rushlıyor diyelim şöyle. Bunu sağ açıya çekmek var. Bir de şöyle durup mesela adam şurada. Baba sol açıya çekmek var. Bak şöyle geldi mesela. Sol açı. Bak görmüyorsun. Sağ açı bak görüyorsun. Bak adamın gelişini görüyorsun. Sol açıda hiçbir görmüyorsun. Şu yakınlaştırma tuşunu kullanırsan görebilirsin ama. Yakınlaştırma tuşunun şöyle bir faydası var. Sol açılarda. Bak yakınlaştırma sağ açıda çok da etkili değil. Sol açılarda omuz tuşu sizin peek atmanızı sağlıyor. Anladın mı? Tamamen ona yarıyor. Yani bu göz zevki verebilir. Hani insanlar bunu sevebilir, yapabilirler. Ama kullanım amacı sol peek'i daha rahat atmak için. Ki zaten normalde de sol peek çok hani kullanışsız bir şey. Ama yakınlaştırma tuşuyla çok daha rahat kullanabilirsiniz. Gençler videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için umarım size faydalı olabilmişimdir. Yani işinize yarayacak taktikler verdiğimi düşünüyorum. Buraya kadar dinleyip halen like ve aboneliği yapıştırmayan varsa aşağı kaydırıp onu bir hallederseniz güzel olur. Videonun devamında en güzel anlarım ve hani böyle sağlam best moments kesitleri olacak. Onları da izlemek isteyen izleyebilir. Hani güzel anları koyuyorum oraya. Video uzun olsun diye. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şöyle de öpücük emojimiz nerede baba? Görüşmek üzere. Bay bay.
How you start? <laughs> Çok iyisin lan.
Arkanda da var Ramo. Helal lan.
Bu senin taklit mi oluyor bu? <laughs> Ben o sesle hiç oynamadım ya. Evet. Onu satayım. Uy.
Hadi yaparsın lan. Bak bak. Çok iyisin lan sen.
Helal.
Oğlum adam gibi oldu.